Sana ve hayatına bir değer katmayan her ne varsa onu hayatınızdan silin. Yürürken sadece ardına bir iki kez bak, yoksa önünü göremezsin. Sürekli arkana bakman seni yavaşlatır. Arkana bakarak yoluna devam edersen ansızın bir kaza başına gelir. Neye inanıyorsan bir zaman sonra ona dönersin. Öyle olmak zorundasınız. Acizliğine inanan aciz kalır. Sonsuzluğa inanan sonsuz olanla bütündür. Falancanın tırnağı olmayanlar, bırakın tırnak bari olsunlar. Biz sonsuzlukla bütünleşiyiz. Hiçbir fikre saygı duymak zorunda değilsiniz. Bizim saygımız aynı yüreğin duygularını paylaşanladır. Bu yüzden söylerim, hiçbir fikre saygım yoktur. Sadece vicdana değer veririm. Kendi inandıklarını yüreğinin sesiyle duyanlar kimseye onu kanıtlamak için uğraşma. İnandığımızı yüreğimizde yaşarız. Kendimi neden başkasına kanıtlayan olayım ki bu hayatı ben yaşıyorum. Allah'a inanın ve Allah'la uyumlanın. İlah karşısında kul olmayın. Allah'la bir bütün olsun. Asla tahta oturan bir ilah yok. Mümin gönüllere mihman olan Allah var. Gönlümüzde olanı yedi kat gökte ararsanız boşuna yorulursun. Her an ondan ayrı olursun. Kimseyi kimseyle kıyaslamayın, hiçbir şeyin aslını bilmiyorsunuz. Her kişiyi kendi halinde kabullen. Sana kıyasla gelen ahmaklar içinde bağıran çocuğu susturmaya çalışkandır. Serap gördüğünüz zaman ona doğru koşarsın. İhtiyaç duydukların sana serap görünür. Dinginliğe kavuşursun, serap görmezsin, yol alarak vahaya kavuşursun. Sessizliğin ve yalnızlığın en güzel bereketi öz dinliğe ermendir. Dingin insan Allah'ın sesini gönlünde duyar. Sabır zehirden acı meyvedir. Sabrın sonunda zehir meyve tatlıya döner. Hiç kimse senden değerli değil. Sen de onlardan üstün değilsin. Vatanın kıymetini mülteci olduğun zaman anlaşılır. Vatan öz ana olur, bütün evlatlarını bağrına basar. Hayvandan neden farklısın, iki ayak üstünde yürüdüğün için olmasın. Sen de akıl ve irade var. Evrimle akıl, irade, mizaç kazanamadık.
Vicdan ve ötelerin bilgisi evrim ve tekamülle özümüze dahil oldu. Hiç kimseyle hak ettiğinin ötesinde değer verme. Hak edene de hak ettiğini vermezsen bu öğütler boşa gider. İkisini yapman da zulümdür. Sözün, eylemin, düşüncen, niyetin hiçbiri kaybolmaz. Gün gelir seni bulur. Ne zaman, nasıl olacağını asla bilemezsin. Yemin edenden daha yalancı kimseyi bulamazsın. Doğrular yemine ihtiyaç duymaz. Doğruları kimseye ispat zorunda değiliz. Çok yemin edenden daha yalancı kimseyi bulamazsın. Korkularla ötelere gidemezsin. Korku sırtında taşıdığın bir kamburdan başkası değildir. O kambur, senin sürekli belini büker. Korkunun sana engelden başka neyi var? En yüksek zirvelere bütün yükleri bırakarak çıkabilirsin. Yüksekten bütün her yeri daha iyi görürsün. Zamanı gelince tekrar yere inmen icap edecek. O zaman yüklerini al sırtına. Kartallar kendini hiçbir kuşla kıyas etmez. Sen de en zirvedesin. Düşük kişilerle aynı kefeye girmeye kalkma. Bu yaptığınla kendine ziyan edersin. Bir işe niyetlendim ve Yaratan'dan talep ettiğin zaman nasıl, ne zaman, acaba sorularını sorunca her şey çöp olur. Dualar, zamanı gelince, an belli olunca hiç ummadığında cevabını verir. Sen bile ne olduğunu anlamazsın. Hayat sizinle saklambaç oynamayı sever. Aradığımı bulamadım diye küsmeyin. Bir köşeden aradığın muhakkak çıkacaktır. O seni ebelemeden sen onu ebele. Şaşırmayın, vicdan sahibi fedakarlar, gökte uçan, keramet gösterenden daha makbuldür. Fedakar her zaman senin gibilerin yanında bulunur. Keramet tek sefer görünür. Vicdan pusulasıyla yürüyen ötelere doğru gider. Hazların ardında yürüyen asla doymayacağı sofraya gider. Tamahkarlık tuzlu su gibidir. İçtikçe susarsın. Susadıkça içersin. Sonra bütün ciğerlerin kavrulur. Yaşlıları bir kenara atanlar siz de aynısını yaşayacaksınız. Hayvanları ve çocukları sevenleri emin bilin. Onların sevgisinde yalan yoktur. Sofrada kaşığı başkasının önüne götüren özünde bir pisliği saklar, gün gelince o pisliğini muhakkak ortaya döker. Nefsine uyanda bulacağınız din sadece bencilliktir. Söz, ibret, ders, öğüt hepsi beyhude kalır. Onlar sadece ağır imtihanla yola gelir.
Hayatında bütün yaptıkların karşılığını yaşarken görmek istersen, hiçbir zaman zeytin ağacı dikilmez. Nesiller miraslarını torunlarına bırakmak zorundadır. Zeytinin fidanını dedesi diker, torunu zeytini yer. Sabredenler ne zaman ve nasıl sorusu sormazlar. En iyi üstad hayatın kendisidir. Hayat içinde yersiz ve değerinden fazla birine değer verirseniz ona kötülük yaparsınız. İmtihan edilmemiş hiçbir kişide cesaret, sadakat, fedakarlık, adanmışlık, cömertlik. Ulvi erdemler sadece laftan başkası olmaz. Çok konuşan bilmediğinden konuşur. Bilen söylemez. Sadece iş yapanlar bilenlerdir. Kalbi eğri olan kimseye güvenmez, kalbi doğru olan herkesi kendi gibi bilir. Doğrular, yalan nedir bilmediği için hep aldatılır. Bir yıldıza kavuşmayı dilersen her şeyden vazgeçmeyi bilmelisin. Senin için adım adım yürüyerek zirveye varan kaplumbağa örnek olsun. Koşa koşa giden tavşanın kafasını yarması sana ibret olsun. Açılmayacak hiçbir kapı yoktur. Yeter ki doğru anahtarı bul. Yolunda aşılmaz bir dağ karşına çıkıyorsa, dağa tünel kazma, dağın üstünden geç. Eğer tünel kazarsan hedefine sen değil ardından gelenler açtığın yoldan geçer. Zamanı azaltmak, hedefine erken varmak istiyorsun, o zaman anı yaşa. Yarın ne olacak diye düşünme. Bereket nedir biliyor musun? Şükrettikçe azalmayan mal ve rızıktır. Birinin evinde verdikçe çoğalan bereket vardır. Birinin evinde kıstıkça kendine haram olan mal vardır. Irmaktan akan suyun hepsini kendine çevirme. Her şeyi kendine saklamaya başlayınca sel seni alır, bereketten mahrum kalırsın. Bereketin özü elindekine hor görmemektir. Bedelini ödemediğin ve emek vermediğin hiçbir kazançtan bereket ummak hayalden ötesi değildir. Bereketin en büyük düşmanı israf ve cimrilikten başkası olamaz. Yarının rızkını kaygı etmeyelim. Yarın içinde bizim için az gerekiyorsa az, çok gerekiyorsa çok rızık tayin edilmiştir. Ancak ölünce rızkın kesilir. Hiçbir balık rızkını dert etmez. Balığın ihtiyacı her gün verilir. Takdir edilenden fazlasını isteyince oltaya tutulur. Rızkını dert edinmenin sonu oltaya tutulmaktadır.
Seni kandırmak isteyen bir oltanın ucuna yem takar. Aldatıcıların hepsi az şeyle çok vaatte bulunur. Hiçbir zaman elimden şu fırsat kaçtı deme. Zaten akıp gitmeliydi. Aynı akan ırmak suyu gibi, ırmak akmaya devam eder. Uzun yılların tecrübesi kimseye bir şeyi kanıtlamak, inandırmak çabasına girmeyin. Midesi seviyesinde olanlar kalp ve akıl seviyesine erişemez. Kalp ve akıl seviyesinde olanlar düşük seviyelere inmeyi kendine yediremez. Fedakar ulular, düşükleri akıntısında taşır. Sakın bu taşımayı çıkarcı bencillerden beklemeyin. Fedakarlık ve bencilliğin siyaseti, dünya görüşü, dini olmaz. Her fedakar ve bencil aynı yarıktan akan su gibidir. Fedakarlar berrak pınar, benciller bulanık nehir suyudur. Şu yatağını bulur. Kıvrıla kıvrıla olsa bile sadece yolunu bulmasını beklemek yeterlidir bize. Ruhlar gökte asılı duran bulutlar gibidir. Onlar yeryüzüne düştüğü anda hayat yeniden başlar. Gökte asılı durmanın kimseye faydası olmadığını anladığı anda bir damla olup yere düşer. Bırak toprakta hayat olur, akar denize kavuşur. Denize kavuşan damla buradan tekrar göğe tekrar devam eder. Bu devrana devri daim diyen oluruz. Devri daim en küçükten en büyüğe, en adiden en iyiye kadar dönüşün Allah'a varacağı zamana kadar devam eder. Devri daim bittiğinde son gelmiş, kıyamet başlamıştır. Her şeyin hiçliğe erip Allah'a kavuşması nihayete erer. O nihayetten esma gereği yeniden yaratma başlar. Bütün esmalar insanı kamilde tecelli eder. Henüz insani seviyeye geçmemiş olanlar için nefisle vicdan arasındaki mesafe sonsuzluk kadar uzaktır. Vicdanlı olanları inciye değer verir gibi el üstünde tutun. Onlar aynı inci gibi çok zor meydana gelir. Makul vicdanın ötesine ancak yüksek vazife sahasında olan yüce ulular geçebilir. Onların fedakarlığı, rehberliği ve adamış yaşantıları olmasa insanlık en ilkel halinden bir adım öteye geçemez. İnsanlık için her zaman onlara acıyan rehber, cenneti gönüllü bırakarak, üstad, pir ve peygamberden bilgi ermiş olarak dünyada ete kemiğe büründü.
Hiçbir dağ kendini bir kayayla kıyaslanamaz. Onlara büyüklenmez, sadece bağrından kopana heybetini gösterir. Dağlar ne kadar yükseklere ulaşsa bile başı göğü aşamaz. Aynı sonsuzluğun ötesine geçemeyeceği gibi. İçlikten gelen, yaratılan, evren sonsuzluğun sonuna gelince tekrardan hiçliğe geri döner. Hiçliğin içinden yeni bir evren doğar. Her şey başladığı yere geri döner. Hiçbir şey aslından kopmaz. Ellerini göğe açtığında acaba diye düşünmeye başlama asla. Her şey hiçlikten sonsuzluğa yaratıldı, senin için mi yaratılmayacak? Ama sakın arada nefis ve gurur olmasın. Duada en önemli sır, duanın ismi azam adıyla yapılmasıdır. İsmi azam bir kelimeden ibaret değildir. Bütün benliğinle ve içtenlikle yapılan yakarıştır. Unutma. Allah senin gönlünde, sen de gönlünde taht kurana sesleniyorsun. Hiç karşılıksız kalır mı gönül köşkünde konak olandan arzuladığın? En büyük yanlış yaptığın nedir biliyor musun? Acaba, nasıl, ne zaman? Sorularını sormandır. Ben kimim ki diye seslenmendir. Allah'la sohbette tahtta oturan padişah ile konuşur gibi olma. Hiç yanından ayrılmayan dostunla samimi konuşmaya devam et. Allah'la en yakınından daha yakın ol. O, dünyada hayatı, aklı, sevmeyi, var etmeyi seninle yapıyor. Daha nice işlerde birliktesin. Allah'ı kendinden ayrı bilen ahmaklar, yobazlık yapıp şeriat kapısının eşiğinde kalır. Allah hiçbir hastalığın dermanını da yaratmamış olmasın. Arayın bulun diyor. Kendiniz bulursanız kıymeti olur. Siz çabalamadan gökten bir el size uzanmaz.